Merhabalar gönül dostlarım, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, e, güzel bir bakımla, güzel bir çay yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetleriniz niyetimdir, dilekleriniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetlendiğim tüm bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ben bugün sabah ilk bakımım olarak çay yorumu paylaşmayı düşündüm. Bundan sonraki bakımımız yani on sekiz Türkiye saatiyle on sekizdeki bakımımız e, okunmuş su bakımının hazırlığını yapıyorum. Onun için bu bakıma denk geldikten sonra yorumlara okunmuş su bakımıma dahil olmak için niyetlerini, dileklerini yazabilirsin. Ee, istediğim sadece doğum tarihin, adın ve niyetin. Hepsi o kadar. Ama niyetini e, paylaşmak istemiyorsan sadece niyetim diye de yazabilirsin. Ama doğum, doğum tarihini yazman benim için çok önemli. Bireysel danışmanlıklarda da bu genel bakımlarda da özellikle okunmuş su bakımına çok fazla ilgi talep gördüğünü söyleyebilirim. Kişi adına okuma, kişi adına bakım yapılmaktadır. Ve bu süreçte de çok güzel detaylar alınmaktadır. Gerçekten e, bakan, baktıran gönül dostlarımın geri dönüşleri çok güzel olduğu için özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarıma e, niyetleri, dilekleri doğrultusunda su bakımını önerebilirim. Ama ben çay, kahve, el, bakla, e, kağıt kahve, hatta e, okunmuş su bakımı yapmaktayım. Tabii ki sen hangisine daha fazla uyumlandığını söylüyorsan zaten bu kanalda izlediğim videolardan bunu anlayabilirsin. O özel bakımı tercih edebilirsin. Bununla beraber yıldız düşüklüğüne yıldız yükseltme, enerji düşüklüğüne enerji yükseltme. Ayrıca nazardan, büyüden, sihirden korunma çalışmaları yapılmaktadır. Detaylı bilgiler asistanımdadır. Sadece burada ben hatırlatma yapıyorum. Daha açık, daha ayrıntılı bilgilere sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı WhatsApp hattından asistanımla görüşerek bu konuda detay alabilirsiniz. Dediğim gibi e, özel danışmanlıklar hakkında tüm bilgiler onlarda. Bu bakımlardaysa Ücretsiz olup sadece teşekkür butonu ücretlidir. O da mecburi değildir. Ama teşekkür butonunu kullanan, alma verme dengesini sağlayan, emeğime saygı gösteren tüm gönül dostlarıma sağ olun, var olun. Rabbim kesenize bereket versin, birinizi bin etsin diyerek güzel bir bakıma başlamak istiyorum. Can dostlarım, almadan vermek Allah'a mahsustur. O da cenneti vaat ederken biliyorsunuz ki namaz, oruç gibi birçok şey beklemektedir. Onun için alma verme dengesini koruyalım ki niyetlerimiz, dileklerimiz tutsun. Ben niyetimi abonelerime, ben niyetimi videomu sardırmadan izleyen gönül dostlarıma niyetlendiğimi hatırlatmak isterim. Şimdi çay bakımıma başlamadan önce ilk etapta harf seçmek istiyorum. Bakalım sen de kaç harfle uyumlanacaksın. İlk harfim Adana'nın A'sı. I ya da İ harfi. Niğde'nin N'si. Manisa'nın M'si. Konya'nın K'si. Edirne'nin E'si. Rize'nin R'si ve son harfime baktığımda Yozgat'ın Y'si demek istiyorum. Şimdi kaç harfle uyumlandığını yorumlara sabitle, ardından niyetini söyle, ardından dileğini ve pozitif enerjilerini bekliyorum. Her şey gönlünce olsun, güzel bir bakım olsun diyerek şöyle de çay görselimi seninle paylaşmak istiyorum can dostum. Hadi bakalım. İzleyene özel, niyetlenene özel, sana güzel gelsin. Hazırsak başlayabiliriz. Can dostum, falında bir baston çıkmış. Aile büyüğün olabilir. Sevdiğin, saydığın biri olabilir. Ama buradaki detay yaşlı olması. Yaşlı bir beyefendi. Yaşlı bir beyefendinin desteği. Desteğiyle birden iki ayrı, iki farklı kısmet hanene girecek. Can dostum, bu kim diyorsan herkes olabilir. Aile büyüğü, yakın dostun ya da e, iş yerinden bile olabilir. Senden yaşça büyük olduğu ve bir erkek olduğu kesin. Ve hanene girecek iki tane birden kısmeti hanene huzur getirecek.
Ve bu kişinin sadece iki ayrı kısmeti değil, bil ki seninle konuşmalarında zaten sen bunu anlayacaksın. Manevi de, manevi anlamda da arkanda her zaman duracağını e, ve ben sana buradan kendini bu kişi sayesinde her zaman güvende hissedeceğini bilmeni isterim. Bilmeni isterim. E, çünkü maddi manevi sana desteği gözüküyor. Önümüzdeki yakın günlerde hem maddi hem manevi desteğini hissedeceksin. Sana uyduysa, niyetlerine, dileklerine uyduysa aldım, kabul ettim demen yeterli. Can dostum, e, böyle şurada senin de gördüğün gibi bir kurdele çıkmış ve bu kurdelenin hemen kenarında beliren uzunca bir yolun var. Ama bu yolun uzun olduğu kadar ferahta. Sanki bir merasim, sanki bir tören, sanki bir topluluk, e, uzunca bir yola gideceksin. Düğün, nişan, kına, merasim, toplantı, mevlüt, bir kalabalık için uzunca bir yola, ama bu kalabalık kutlama için, kurdele olduğu için kutlama için olduğunu söylemek isterim. Ama uzunca bu yol, ama gittiğin zaman gittiğine de fazlaca değecek can dostum. Sen çok mutlu olacaksın gittiğine, orada yaşananlara, söylenenlere, yani kısaca mutlu olacaksın gittiğin yerde. Elinin çok açık olduğu çıkmış. Can dostum, senin elin çok açık. Elinin açıklığı sayesinde etrafındaki insanlara, ailen olsun olmasın çevrendekilere de her zaman yardım ettiğini, iyiliklerde bulunduğunu e, ve onların iyi olmasını istiyorsun, yardım seversin can dostum. Bulunduğun çevreye kolayca uyum sağlıyorsun. Hayata karşı e, onlara destek olmaya, ellerinden tutmaya, sıkıntılarını bitirmeye gayret gösterdiğini görüyorum. Kendi açından da baktığında hayata karşı görüşlerin oldukça ciddi çıkmış.
Adımların da hep böyle. Yani e, ciddi. Ama ciddi olması da senin için bir artı. Çünkü e, bu sayede, bu ciddiyetin sayesinde e, epeyce durumunu ileriye taşımışsın. Önümüzdeki günlerde de taşıyacaksın can dostum. Fakat e, bu ara sinirlerinin oldukça yıprandığını söyleyebilirim. Hmm, üst üste, peş peşe yaşanmış olaylar var. Ve e, senin epeyce darlanmana, epeyce sıkıntılı, epeyce üzülmene, zorda kalmana neden olmuş bu olaylar demek doğru olur. E, ve gerçekten de şu anda ben seni sıkıntılı gördüm. Ancak olumlu düşünmelisin. Sana enerjinle beraber olumlu olan bütün durumların getireceğini bilmeni isterim. Yani e, netlik şurada, bu darlanmana, bu sıkılmana olumlu düşünürsen, enerjini de beraber olumlu yükseltirsen, olumlu olan bütün durumlar sana gelecek. Özellikle üç haftan çok önemli. Bu hafta bayram haftası, ondan sonraki haftan. Bu üç hafta senin için önemli. Bu üç haftada gelecek haberlerim var. Bu haberler senin hayatında da olumlu, huzurlu olmana sebep olacak. Çünkü e, çay telvelerimde ışıltılı, ışıltılı parlak tabaklar görüyorum. Bu da e, senin ışıltılı, parlak bir döneme, huzurlu bir döneme geçiş yapacağını işaret ediyor can dostum. Yakın geçmişte yaptığın ama şu anda yapamadığın ne varsa, nerede olmak istiyorsan, kimle olmak istiyorsan, arkadaşların, yakınların, nerede, kimle yapmak isteyip de yapamadığın, gerek para, gerek e, dargınlık, gerek zaman, neyse o eksik olan bir vakte kadar yapmaya başlayacaksın. Önceden yaptığın şu anda yapamadığın. Önceden görüştüğün şu anda görüşemediğin.
Her nerede olmak istiyorsan, kimle olmak istiyorsan, nasıl vakit geçirmek istiyorsan birli tarihte buna başlayacaksın. Ee, özellikle yapmak istediklerinin, birlikte olmak istediğin kişilerle e, olduğun zaman yapamadığın günlerin acısını çıkartacaksın ve her şey senin istediğin, gönlünün istediği gibi olacak can dostum. Kısmetlisin. Kısmetsizsen e, elini neye atsan olacak, elini neye atsan dolu çekeceksin. Uzun süredir yaşadığın durgunluğun sebebi ise sadece e, kısmetinin kapanmasının ana nedeni sadece yıldızının düşmesi. İşte zaten onun için diyorum, bu sıkıntılar, çektiğiniz sıkıntılar yıldız düşüklüğünden kaybettiğinizi farkındaysanız, enerjinizin düşmesi yıldızınızın düşüklüğündense, evet benim de öyle diyorsan yıldız düşüklüğüne çalışma alıp yıldızını yükseltmelisin can dostum. Çünkü bak ben senin buradan kısmetli bir insan olduğunu, elini neye atsan dolu çekeceğini görüyorum. Ama e, bunca sıkıntı niye var diye sorduğunda da yıldız düşüklüğünden demek zorunda kaldığımı hatırlamak istiyorum. Bu dönemde maddi açıdan aslında çok şanslı gözüküyorsun. Emin ol ki maddiyatta da sıkıntı çekiyorsan yıldız düşüklüğün kesin var can dostum. Seni kaygıya sokan ve gerçekten e, duygularına hakim olamadığın, küs olduğun, dargın olduğun bir kişi varsa, hatta niyetin, dileğin bu kişiyle konuşmak, barışmak ya da e, bir haber almaksa, bil ki e, bu kişinin hasta olduğunu, yattığını görüyorum. Büyük bir hastalık olmayabilir. Yakın zamanda iyileşecek de olabilir. Çünkü e, olabilir dememin sebebi sadece netliği şu yönde: hasta ve yatıyor. Hepsi ondan ibaret. Ama Rabbim senin sevdiğini, e, hayatına istediğini, önemli kıldığını benim de benim için de önemli olduğu için dualarıma girmesini isterim. Rabbim hasta olan o kişiye, hatta hasta olan kim varsa sağlık, sıhhat, afiyet versin. Amin diyen tüm hasta kullarımın da sağlığında güzel gelişmeler olsun. Her şeyin boş olacağını anlayacağın bir an içinde olacaksın.
Yani çoğu zaman sana dürüst davranan bir kişinin artık yanında olmaması, arkanda olmaması veya e, yaptığı yanlışlıklar sana karşı sıkıntıların farkına varacaksın. Bu da her şeyin boş olduğunun anlamına gelecek. Özellikle bu zaman içerisinde vereceğin kararlar var. Ve bu kararlardan sonra bu kişinin düşüncelerini, isteklerini kabul etmeyeceksin. Çok kızdığını, gönül koyduğunu, sırt döndüğünü söyleyebilirim. Aranızdaki bu uyum sorunu kötü olarak vuracak. Aklında olan, ikinizin aklında olan bir iş varsa bu kişiye olan güvenin sarsılacak. Aranızda sevgi, aşk varsa gene aynı şekilde ikili ilişkiniz sarsılacak can dostum. Çok güzel parlayan bir deniz, bir deniz fenerin çıkmış. Bu da sıkıntını atlatmak için sana yol gösterecek bir deniz feneri diyebilirim. Yani sıkıntılarını atlatman için sana yol gösterecek, destek olacak bir kişi. Pırıl pırıl parlıyor deniz fenerin. Çok güzel aydınlatacak seni ve senin sıkıntını. Yani bir kişinin desteğiyle inşallah sıkıntına şıp diye çözüm bulacaksın. Ayrıca maddi bir kısmetin farklı yerden gözüküyor. Fakat e, bu kısmet bazı şeyleri yeniden gözden geçirmeni de sağlayacak. Şu anda ben senin endişe içinde olduğun bir konu. Bu konuyu ama aşacağını söyleyebilirim. Özellikle maddiyatta, özellikle maddi anlamda yaşayacağın bir rahatlama olacak can dostum. Canım, sanki bu aralar bir yolculuk, pek çok gönül dostumun hemen hemen e, tabağımın yarısını katla, kaplamış bir yolculuk, bir yolculuk söz konusu. Sanki e, arabalar, sanki bavullar, sanki uzun bir yola çıkma isteği, bir yere gitme isteğini görüyorum. Fakat yapacağın yolculukta gittiğin yönden sana doğru bir güneş yükseliyor. Ben senin için inanılmaz keyifli günler var demek önünde istiyorum. Harika zaman geçireceğin, istediğin insanlarla mutlu olacağını söylüyorum.
Eğer böyle bir fırsatın varsa hiç kaçırma, tadını çıkart. Gitmek istiyorum gibi ikilemdeysen de hiç ikilemde kalma. Git can dostum, tadını çıkart. Bir dostun mu desem, bir yakının mı, bir güvendiğin kişi mi desem. Ama ne yaşarsan yaşa, iyi kötü paylaştığın bir kişi. Fakat e, son zamanlarda bunun hayal kırıklığını yaşayabilirsin. Çünkü bu insana ben sana güvenme diye daha önce söylemiştim. Şimdi de artık güvenmenin senden aldığı bilgileri başkasına aktardığını ve bu kişi ile e, görüşmeye devam edersen bu lafları duyduğun zaman canının sıkılacağını, ilişkinle ilgili lafsa zarar vereceğini, başka konuda bir e, gündemde olan konuşma varsa o kişiyle aran bozulacağını ve ben sana şu kadar söyleyeyim, bu bakımı dinledikten sonra dikkat etmezsen çok güzel giden bir ilişkiden kendi ellerinle bozduğunun farkına varacaksın. Bu ikili ilişki patron eleman ilişkisi, bu ikili ilişki aşk, sevgi aklındaki kişi, çocuğunla olan ilişkin, ailenle olan ilişkin, arkadaşınla, dostunla, komşunla olan ilişkin olabilir. Ama bil ki güzel giden bu ilişkiyi kendi ellerinle bozmak zorunda kalacaksın gibi gözüküyor. Yani yapan sensin. Çünkü anlatan sensin. Çünkü tolerans veren sensin. Aklındaki kişi kalbindeki kişinle aranda üçüncü kişi varsa bil ki üçüncü şahısların durumu vahim. Yani ilahi adalet devreye girmiş, yani şu anda araları açılmış diyebilirim. Beraber dememek doğru olur. Ya gerçekten beraber değiller ya da aynı evde ama ayrılar. Yani birlikte değiller. Bu aya, bu aralar hayatlarında gerçekten soğuk bir rüzgar esiyor. Sense özellikle bayram harifesinde, bayram günlerinde e, alacağın bazı radikal değişimlerin etkisi altında kalacağını ve gerçekten önemli, güçlü değişimler olacağını e, ve adeta bu değişimin arkasından sürüklenip gideceğini görmekteyim.
Değişimlere direnme. Değişimlere geri adım atma. Sen güçlü birisin. Bu değişimleri de gayet rahat tolere edebilirsin diyor benim bakımım. Özellikle değişimler sana iyi gelecek. Hane içerisinde yaşanan bir gerginlik varsa biteceğini, ailenle aranda yaşananların geri dönüşü olacağını, yani huzur, mutluluk yeniden geleceğini söyleyebilirim. Ve ailenin tepkileri olsa bile, yani aileden gelen tepkileri e, susarak, sabrederek beklemen gerektiğini, sustuğunda, sabrettiğinde, bu tepkileri önceden kestirdiğinde her şey güzel olacak. Aile içerisinde yaşanan tartışmaların yerine huzur, mutluluk alacağını söylüyor benim çay telvelerim. Güne özel, sabaha güzel ilk bakımımız buraya kadardı. Uyumlananları aldım kabul ettim. yedi yüz yetmiş yedi mucizesiyle, üç yüz otuz üç mucizesiyle aldım kabul ettim diyen gönül dostlarımı şöyle bir yorumlara bekliyorum. Beğen tuşuna dokunmanızda hepimiz için alma verme dengesi adına harikulade şahane olur. Can dostlarım, e, bakımın başında söylemiştim, kapatırken de hatırlatmak istiyorum. on sekiz sıfır sıfırda yayındayız. Bugünkü, yani bu akşamki yayınımızda su bakımı olacak. Su bakımı için niyetlerinizi, dileklerinizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınızla beraber kavuşmak dileğiyle kendinize iyi bakınız. Şimdilik hoşça kalınız.